E birden doğdum. Şeye doğru gidiyorum şu an. E ikiye doğru. Sisleyip de.
Adam burada önümüzde.
Gördüm. Aha, tank geliyor.
Hadi.
Bekle bekle bekle, düşme.
Üç kişi var orada. Geliyor, bana bomba attı. Bomba attı oraya.
Kaldırdım ben seni.
Yatırdılar gene. Yanına doğdum. Yakınımızda adam var. Bir tane iki yüz altmış dokuzdan yatarak geliyor. Ee,